Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Hamd ve sena, Rahman ve Rahim, evvel ve ahir olan celalinden cemaline sığındığımız zamanın ve mülkün sahibi Yüce Rabbimize aittir. O Allah ki, onu tanımak, bilmek bir insan için mümkün olabilen en yüksek bir şeref. İradelerine itaat etmekse ne muazzam bir kazançtır. Gönüllerde Yaşayanlar programına hoş geldiniz efendim. Sağlık ve afiyet içinde olmanız niyazıyla hepinizi en derin sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli dostlar, İnsanoğlu pek çok duygularla yaratılmış bir varlıktır. Bu duygulardan biri de etkileşim, yani başkalarının etkisi altında kalmadır. Bu etkileşim insanın dünyaya bakışında da karşısına çıkmakta, böylece kişinin kendisine örnek aldığı, benzemeye çalıştığı şahsiyetler dünyaya bakış açısını da belirlemektedir aynı zamanda. Öyleyse bu fani hayata bakışı tespitte veya bunu kanalize etmede hal ve davranışlarıyla herkesin güvenini kazanmış, gönüllere yerleşmiş güzel insanların dünyaya bakışlarına itibar etmeliyiz.
Hepimiz aslında bu dünyada birer misafir değil miyiz efendim? Misafir kendisine gösterilen yere oturur, misafir edildiği yerde hiçbir şeyi sahiplenmesi mümkün değildir. Öyle değil mi? İnsanın dünyadaki hareket noktası ve konumu işte budur sevgili dinleyiciler. Bir misafirin misafir olduğu yerdeki davranışı gibi. Misafir beraberinde getirmediği hiçbir şeyi nasıl sahiplenemezse, insan da dünyadaki hiçbir şeyi sahiplenemez. Fakat ne gariptir ki insana bunca sıkıntıyı, bunca acıyı çektiren, beraberinde getirmediklerini sahiplenme sevdasıdır. İnsana bunca acıyı çektiren, beraberinde getirmediklerini sahiplenme sevdasıdır. İnsan bir yolcudur kıymetli dostlar. Çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan geçip giden bir yolcu. Bazen olur ki çok kısa sürer bu yolculuk, bazen uzundur. Önemli olan yolculuğun süresi değil, insanın dünyaya bakış açısıdır. Yoksa insanla dünya işleri arasında yaşanan karmaşa, insan ruhunu alt üst edecektir. Çünkü herkes dünyaya bakış açısına göre dünyayı ciddiye almaktadır. Dünyada kalıcı zannedilen bir bakış o oranda dünya işlerine ve dünyaya karşı talebi de artırmaktadır. Dünyaya nasıl bakarsak bakalım, dünya gitmektedir. Kimimiz bu gidişi kabullenmekte, kimimiz kabullenmemekte, hayatını buna göre planlamaktadır. Yani iki dünya algılaması, farklı iki dünya görüşü.
Evet, bilen bilmeyen, inanan inanmayan, herkes Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Ezel, ebed, tek hakikat Allah Azze ve Celle. O ol dedi olduk, gel deyince de gideceğiz. İnanan ya da inanmayan mutlaka ama mutlaka ona dönecek. Başka hiçbir hakikat yok. Çünkü dünya hayatı herkesi kabre götürüyor efendim. Dedim ya, ahirete inanmıyorum diyenler de var elbette. Ama bilmiyorlar ki inanmamak ahirete gitmeye değil, cennete girmeye mani. Ve Allah korusun o sevgililer sevgilisi sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmaya mani.